Ne yapıyorsun?
Ne yapalım vallahi abi, sen ne yaptın, nasıl gidiyor?
Ne yapayım ya? Geldim. Lan parçalar gönderdik dediler. Hala bir şey gelmemiş.
Pandemi abi.
Mondeller aradım firmayı. İki haftadan beri gönderdik diyor. Bir tek granaj yazısı göndermişler. Başka bir şey yok. Ama neyse.
Sen ne yaptın, nasıl gidiyor? İyisin değil mi? Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok ya. Abi neler gelmiş? M T mi gelmiş?
Bak ben de bunu aldım ha.
Ha ne aldın?
Çinlerden korkuyorlar ya.
Ne o?
Zontes.
Ha.
yüz elli. Sen buna da bakmışsındır büyük ihtimal.
Yok, baktım zaman testler de çok şey yapmadım. E hayırlı olsun.
yüz ellisi.
Nereden buldun?
Ee, Antalya'dan almıştı arkadaş.
Ha, ha ikinci el.
Arkadaştan aldım ben. Hı hı.
E iyi hayır.
Şimdi ya.
E hayırlı olsun.
Ay oldu alalı.
E öbür motoru ne yaptın?
Duruyor evde.
Evet.
Yapıştı o.
Ha. İyi hadi gelmişken şunlardan bir şey yapalım. Aa bak pulsarlar gelmiş arkadaşlar. Hadi size gelmişken size fiyatlara konuşalım. Bak kardeşim size yardımcı olsun. Pulsarlar ne kadar oldu?
Abi yirmi dört bin dokuz yüz lira şu an.
Oh oh oh. Arkadaşlar yirmi dört bin dokuz yüz lira. Gördüğünüz gibi. Pulsarlar. Şöyle. N S iki yüz diyor. iki yüzlükler arkadaşlar bunlar. Bakın N S iki yüzlük diyor. Diğerleri görürsünüz arkadaşlar. Çok fazla teknikleri de anlatmayacağım. A B S'li herhalde bunlar hep.
Ön arka A B S.
A B S.
Yani fiyat performans ürünü abi.
Şöyle bir kadrajı var falan fiş mekan. O da aynı gençler. O da yüz yirmi beşlik. N S yüz yirmi beş diyor. yirmi dört bin.
yirmi dört bin dokuz yüz abi.
Abi yirmi beş bin kağıt.
yirmi beş bin.
Evet arkadaşlar. Aa, size istediğiniz şeylere geçiyorum. Aha. R S yirmi beş gelmiş. Şunu çıkartayım beş dakika. Size, sizin için şu fiyatları da konuşalım. Abi neymiş bakayım şöyle bir. Evet çok şey değil. Çok öne yatmıyorsun.
Aynen dik oturuş pozisyonu dik.
Evet evet yani çok öne yatmıyorsun.
Arasında binebileceğiniz en rahat oturuş pozisyonu olarak.
Evet evet. Bu orijinal üzerinde.
Orijinal.
Orijinal geliyor. Ha, aynalar şöyle kapanıyor arkadaşlar. Ha, kapama modu var. Böyle hop kapanıyor. Bunlar var, bunlar var, bunlar var falan bir mekan. Fazla bir şeysi yok zaten. Evet, fena değil o şeyi. Oturuş pozisyonu. Güzel güzel. Bakın lan bu sefer laf etmeyin. Bak hep kıyafetim, her şeyim var üzerimde. Hep laf sokuyorsunuz, onu söyleyeyim. Evet. Bu ne kadar dostum?
Abi kırk dokuz bin lira bu. Şu an liste fiyatı kırk dokuz bin lira.
Ne? Aman tanrım.
Arkadaşlar R yirmi beş kırk dokuz bin kağıt. Pamuk eller cebe. Anam bu ne be? Abi ne ki ya bu, bu kırk dokuz bin lira. Bu da neymiş?
O M T yirmi beş abi.
M T yirmi beş. Bu kaç kağıt?
O kırk altı abi.
kırk altı. Evet arkadaşlar. Buyurun. kırk altı bin lira. M T yirmi beş alınır mı? Videosu. Buyurun. M T yirmi beş. Ambalajda şeyler üzerinde. Şekil şemal. Böyle. Şu montun önünü açayım lan. Evet dostlar, M T yirmi beş. Alıyorsunuz mu? Abi şey, bu daha pahalı lan. R yirmi beş. E bu da iki yüz ellilik. Bu da iki yüz ellilik. Çok ne fark varmış? Sinyaller var. E tabi akü yok arkadaşlar. Çalıştıramayacağım, kusura bakmayın. Serviste yani şey bayide akü takılmamış daha buna.
kırk altı bin kartlı fiyatı. kırk beş bin nakit fiyatı.
Yapma ya. kırk, kırk beş bin nakit.
kırk beş bin nakit, kırk altı kartlı fiyatı.
Kaça bölüyorsunuz?
dokuza bölüyoruz abi.
dokuza bölünüyor dostlar. Duyuyorsunuz. Adana Yamaha'ya gelirseniz kırk altı bin lira kartlı dokuza bölünüyor. kırk beş bin lira nakit. Haydi bakalım. Bu da <laughs> buna bir söylemiyorum abi, kırk dokuz bin lira diyor. Abi ne var yani, şuraya garaj, garaj koymuş iki tane. Bildiğin R yirmi beş ya. Abi işte biraz sanki şeyi mi büyütmüşler depoyu. Cam, cam koymuşlar. Ekran böyle. Vallahi dostlar. Vallahi alınır diyorsanız işte size R yirmi beş kırk dokuz bin. kırk dokuz nakit mi bu?
dokuz bin nakit.
Amanın. Şeyli taksitti.
kırk dokuz altı yüz, kırk dokuz.
kırk dokuz altı yüz, o da dokuz taksit.
Abi ürün bugün geldi ya elimize.
Evet arkadaşlar, bugün gelen Yamaha'lar. Haydi bakalım. Aha da N MAX'ler. Korkuyorum bunların fiyatını sormaya.
otuz bin beş yüz.
Vallahi mı diyorsun?
yüz elli beş otuz bin beş yüz.
otuz bin beş yüz diyor gençler. Sevgili takipçilerim, otuz bin beş yüz lira. Ben iki bin on sekizde on beş altı yüz aldım ha bunu. on altı bin beş yüz sattım. Bir sene olmadı da satalı. Ne? sekiz ay oldu satalı. sekiz ayda on beş bin yedi yüzden otuz bine çıkmış. Abi ne farkı var?
Aynı.
Her şeyle aynı.
Sadece renk.
Herhangi, yani salla gitsin rengi canım. Abi şaka gibi. Nereden geliyor? Endonezya'dan. Buyurun. Endonezya'dan geliyor dostlar. otuz bin beş yüz diyor arkadaşlar. Peşin mi?
Tabii peşin. otuz bin beş yüz peşin. yirmi yedi beş yüzde yüz yirmi beşli.
Oh my god. Ha bu da yüz yirmi beşlik arkadaşlar.
Bu da yirmi yedi bin beş yüz. Vallahi paçası yiyor. Alsın diyeceğim. Ne diyeyim arkadaş? Vallahi biraz söyleyemiyorum gençler. Sizin için geldim. Hem şöyle bir bakalım dedim. Bunlara merak eden var mıdır acaba? Krypton S. Hadi şunları da söyle bakalım şey. Krypton S'ler ne kadarmış?
Krypton S yirmi üç beş yüz abi.
Hadi arkadaşlar, merak eden varsa bu da yirmi üç beş yüz. Vallahi benden pes. Benden pes dostlar. Evet, size fiyatları söyledim böylelikle. Gençler. Alın şundan bir tane Mondial gidin ya. Vallahi billahi ya. Ha kanuni. Alalım kanuni tik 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 şehir içinde vallahi gidelim ya. Bu ne ya? Bu ne be? Süper Soko diye bir şey.
Abi elektrikli o.
Vallahi mı?
Abi.
Neyin bu?
Abi bu Kanuni'nin.
Ha, kanunun elektrikli motoru.
Soko elektrikli motor abi.
Arkadaşlar buyurun hadi bakalım.
Bu lityum pilli abi. Yani telefondaki bataryanın özelliği var. beş yıl ömrü var. iki yılda e, lityum pilin garantisi var abi. Güzel kullanışlı, şehir içi mesafeler için ideal abi.
Vallahi. E, kaç kilo, kilometre mevzili?
Ortalama yani menzil olarak ortalama altmış kilometreye yakın gidiyor abi. kırk ila altmış arası gidiyor.
E, şehir içi için ideal.
Tabii şehir için ideal. Ama fiyat işte biraz yüksek.
Neyi?
Disk fren her şeyi var.
E, A B S'li mi bunlar?
A B S'li değil abi, yok.
Yok. Arkadaşlar buyurun bak hadi size böyle bir kıyak yapayım. Şöyle kadrajı da göstereyim. Bu motor elektrikli kanuni, gördüğünüz gibi bak burada power tuşu var. Kanunun Süper Soko diye bir modeli dostlar, elektrikli. Arkadaşım anlattı şimdi, elektrikli. Şöyle bir aşama göstereyim size. kırk ile altmış mil ama ne mil lan, Amerika'da mıyız? kırk ile altmış kilometre menzili varmış. E, A B S'li değil. Normal disk frenler var. Şekil bir şey ya. Bakayım bir üzerine bineyim. Ana çok hafif ya.
kırk beş kilometre hız yapıyor abi.
kırk beş kilometre hız yapıyor. Kaç kilometre gidiyor?
Ortalama altmış bir altmış kilometre gidiyor abi.
Ortalama altmış kilometre gidiyor arkadaşlar. kırk kilometre hız yapıyor.
altı saatte de şarj oluyor abi yaklaşık.
altı saatte şarj oluyor. Aha size teknik bilgi. Hiç başka bir şey dinlemenize gerek yok.
İyon bataryaya sahip abi.
Lion bataryaya sahip. Bu telefonlardaki batarya sistemi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak montluyum.
Ah. Evet arkadaşlar, basit motor ya. Şehir içinde acayip ideal ha. Çok da hafif.
Bosch motor, motorun markası Bosch abi.
Boş mu?
Elektrikli motoru Bosch marka.
Hadi bakalım. Abi boşta her boka malzeme veriyor herkese. Parasını verene veriyor abi. Ne kadar peki en son bu?
Abi yirmi iki üç yüz o.
yirmi iki üç yüz.
T C modeli ama. Bir de bunun hızlı gideni var. T C Max.
Bir de o var.
Hı hı.
O ne kadar?
O otuz altı bin iki yüz lira abi. Ama o hızlı gidiyor.
otuz altı iki yüz hızlı giden model.
yüz yüz on kilometre hıza kadar ulaşıyor.
Yuh. Duymuşsunuz, tekrar etmeyeyim arkadaşlar. Bunun bir üst modeli varmış. Onda hızlı <clears throat> neredeyse yüz on kilometreye kadar. Bu kırk, kırk kilometre yapıyormuş. altmış kilometre menzili var. Öbürü o zaman yüz on kilometre yap, hız yapıyorsa kaç kilometre gidiyor?
Ya ortalama yani onun e, ya yüz yüz on kilometre hız yapıyor. Ortalama doksan iki kilometre gidiyor abi.
E çok iyiymiş ya. Duydunuz arkadaşlar.
Kullanım hızına göre
E tabii ki değişir. Evet arkadaşlar, iki modu var. Bakın belki bunu görmemişsinizdir hiç. Tabi bunun testini yapma şansımız yok. Ama size bir şaka maka bir test videosu gibi oldu. Kanuni'nin Süper Soko elektrikli motoru. Motoru boşta alınıyor. Bunun hızı yaklaşık kırk kilometre hız yapıyormuş. altmış kilometre bir menzili varmış. altı saatte şarj oluyor. Bunun bir üst versiyonu sport modu olan sport yani diye geçiyormuş. O da yüz on kilometre hız yapabiliyor. doksan doksan iki kilometreye kadar menzili varmış dostlar. Alın size Kanuni Süper Soko. Sok sokabilirsen nereye? Hadi bakalım. Işıklar led mi?
L E D abi.
Ha, ışıklar da ledmiş. Evet arkadaşlar, bugün size Kanuni'nin Süper Soko'sunu tanıtıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni bir tanıtım yaptık. Ben bunu ikiye böleyim lan bu videoyu. Fazla olacak bu.
Akü takılı mı bilmiyorum ama bakayım bir abi konu.
Vallahi takılsa çok merak ettim ya. Vallahi dostlar artık her şey elektrikli. Yani e, şehir içinde eğer bir yere gitmiyorsan elektrikli motor vallahi acayip keyifli. Fena da değil ha. Selesi falan da yumuşak. Bir de şey hafif motor. Abi buna ne aküsü gerekecek ya? Elektrikli elektrik tamsa ha çalıştı vallahi. Lamba yandı.
Aha.
Burası.
Ha, burada da küçük böyle bir şey var arkadaşlar. Bakın ha.
Var abi.
Ne koyarsın işte ufak tefek. Ha, şey ruhsat, kimlik, mimlik, telefon, telefon konacak yeri var.
Bu şekilde.
Ha, bir de uzaktan kumandası var dostlar. Aha.
Ana, anahtar takılı değil herhalde.
Aha. Aha çalıştı. Hadi bakalım sizin için bak. Arkadaşımız onu da hazırladı. Ready diyor, hazır diyor. Ana.
Çok seri abi.
<laughs> Ya, dur, komik bir şey oldu. Arkadaşlar şu an motor hazır. Bakın. Bunu kullanmanıza gerek yok. Bunu cebinize koyuyorsunuz.
Şey yapıyor, açıyor zaten abi.
He?
Direkt açıyor.
Bak şimdi bunu size sadece bir metrelik bir gösterme yapacağım. Şu an hazır ya bak. <laughs> Ya böyle bir şey olmaz ha. Aa.
Elektrikli motorların bir korkunu.
Abi. Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya nasıl bir şey bu ya? Bakın. Hop.
Yamaha'dan duran.
Gidiyor. Abi ses yok ya. Bu trafikte nasıl olur acaba?
Abi.
<laughs>
Şu an yok abi A T V'm ya.
Ha, burada yazıyor.
Hı hı. Ee, bir ayda gelecek yeni ürünler.
Ee, ne yazıyor çok emin değilim.
Yani benim elimde şu an yüz ellilik var.
Şu yanılmıyorsam kilometre hızını gösteriyor. Bu yetmiş beş la yakın, yakın gözüm yok, göremiyorum ki. Yani görüyorum da o küçük yazıyı göremedim, içinde ne yazıyor.
Ben mesela T üç belge falan istiyor ama hani arazide kullanırsanız yapmazsınız.
Arkadaşlar bak böyle gidiyor ha. O ne lan? He.
Aynen abi.
Şey, bir iki mod var.
Bunları kullanabilirsiniz.
Bak burada mod yazıyor.
O hızlandırma abi.
He.
O şu elimde var.
Dostlar, hızlanması için şurada iki modunu alıyorsun. Anam daha hızlı kalkıyor. Bu niye açıldı lan? Kendi açıldı. üç. üç modda hızlanabiliyor. Hmm. Bu otomatik. Oh, lambaları gördüğünüz gibi yaktım. Uzunlar, kısalar. Bu sol sinyal. Sağ sinyal. Bak gördüğünüz gibi. Kapattım. Bu korna duyduğunuz gibi. Hoppa. Bu ne? Ha, bu lamba sadece ya. Ha tamam.
Buradan çekin.
Bu, bu da çalıştırmada ya kırmızı. Ha, stop gibi bir şey. Çarpmayalım da başımıza. Arkadaşlar şu an hazır ha. Bak. <laughs> Evet dostlar. Ne oldu lan? Ha şunu.
Abi Nakit fiyatı on yedi bin beş yüz lira.
Duydunuz değil mi? Bu kaç dedi buna? yirmi altı yirmi yedi dedi. Öbür üst modeline de otuz altı dedi. Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Vallahi alınır. Yani bu niye kendi açıldı anlamadım. Ne diyor? Please make sure steering unlock before driving. Ha, sürmeden önce lütfen diyor. Şey, e, e, kapalı olduğundan emin olunuz diyor. Okey. Bu nasıl kapanıyor?
Tamam.
Şuna mı basıyorsun?
Tamam.
Ha, power'a bastım, kapanıyor dostlar. Aha, bir de ses geldi. Vallahi alınır. Harbi alınır. Aha.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ne oldu? Ses verdi. Bir şey oldu, kapalı. Evet arkadaşlar, size de küçük bir sunum yaptım. Rengi de güzel. Yani abi çok fazla bir şey beklemiyorum. Elektrikli motor şehir içinde cillop. Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Size de buradan da selamlar. Bu videoyu ikiye bölerim büyük ihtimalle. Bu, bu tanıtım şeyini ayrı çekmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz ayrı olarak yani montajlamayı düşünüyorum. Bunlardan mum değerler. Ya bundan fiyatları bilmiyorum. beş on bin lira vardır herhalde. Çok emin değilim. Boş ver, size daha güzel bir şey tanıtmış oldum. Hadi herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere arkadaşlar.